Merhaba gençler, bugün konumuz hücre iskeleti. Ökaryot hücrelerde şeklini veren ve hücre içi organizasyonu sağlayan yapıların tümüne biz hücre iskeleti diyoruz. İskelet üç tane yapıdan oluşur. Mikrofilament, arafilament ve mikrotübül olmak üzere. Ee, birincisi mikrofilamentten biraz daha geniş bahsedelim. Şimdi kas doku lifleri dediğimiz aktin ve miyozinler ki bunlar kasın kasılıp gevşeme mekanizmasında görev alan çok önemli proteinlerdir. Ee, yani kas doku liflerinin kısalıp e, uzanım, uzamasında mikrofilamentler görev alır. Amipte yalancı ayak oluşumunda, besinlerin emiliminde yani mikrovirüs ve virüslerin oluşumunda ve hayvan hücresinde sitokinezin boğumlanma ile gerçekleşmesinde mikrofilament dediğimiz hücre iskeleti kısımları görev yaparlar. İkinci olarak ara filamentlerimiz var. Hücre şekillerinin belirlenmesinde ve hücre içi yapıların sabitlenmesinde görev alırlar. Üçüncü hücre iskeletimiz mikrotübüller. Hücre içi organellerin yer değiştirmesinde, mitozda kromozomların ayrılmasında, sil, kamçı ve sentriyol gibi yapıların oluşumunda görev alırlar. Şimdi çekirdek ve onun görevinden bahsedeceğiz. Çekirdek önemli bir merkezdir. Demek önemli de görevleri vardır. Şimdi bir kere yönetim merkezidir. Ne demek yönetim? Hücre içi organellerin ne iş yapacağı ya da hücrenin ne yapacağı ile ilgili bilgileri veren, düzeni sağlayan yer çekirdektir. Bazı hücrelerde sayısı birden fazla olabilir. Kas hücreleri ya da mantar hücrelerinde bu yaptıkları işe harcadıkları enerji miktarına göre değişebilir. Çekirdeğin üç temel görevi vardır. Birincisi D N A'daki bilgilere göre üretilen enzim ve hormonlarla birlikte hücreyi yönetmek. Yani organizasyonu sağlamak. İkincisi depoladığı bilgileri hücre bölünmesiyle yeni hücrelere aktarmak. Üçüncüsü canlılardaki farklı kalıtsal özellikleri oluşturmak. Bir çekirdek dört bölümden oluşacak. Çekirdek zarı karyolemma, çekirdek plazması karyoplazma, çekirdekçik nükleus ve kromatin ipliklerle kromozomlar. Bu dörtlü yapının tamamına biz çekirdek diyoruz. İlk önce zardan bahsedelim. Zar çekirdeğe şekil ve direnç kazandıran, onu dıştan saran yapıdır. Zar hücre bölünmesi sırasında çözünür. Yeni hücreler oluştuğu zaman tekrar meydana gelebilir. Çift katlı yapıdadır ve hücre organellerinden endoplazmik retikulum ile bağlantılıdır. Çekirdek zarının dış yüzeyinde ribozom vardır. Zar üzerinde por denilen geçitler bulunur. Bu porlar R N A, A T P ya da protein gibi polimerlere geçirgendir. Çekirdeğin plazmasında yani sıvı kısmında neler var bakalım. Çekirdeğin içini dolduran sıvı sıvıya biz çekirdek plazması, karyoplazma diyoruz. Sitoplazmanın devamı gibidir ancak çözülmüş madde ve nükleik asitler bakımından daha yoğundur. İçinde protein, enzim, mineral gibi maddeler bulunur. Ayrıca kromatin, iplik ve çekirdekçik de çekirdek plazmasında yer alır.
Çekirdekçik, nükleolus dediğimiz şey nedir? Bu bir zarla çevrili yapı değildir. Yapısında D N A, R N A ve protein bulunur. R R N A sentezini yapar, proteinlerle birleşerek ribozomun alt birimlerini oluşturur. Büyüklüğü sayısı canlının türüne ve hücrenin büyüme evresine göre değişiklik gösterir. Hücre bölünmesi sırasında çözünür ve daha sonra yeniden oluşur. Ee, önemli yapılardan birisi de kromatin iplikler ve kromozomlar. Şimdi çekirdekte bulunan D N A, histon denilen proteinlerle birlikte kromatin dediğimiz yapıyı oluşturur. Yani kromatin nedir? D N A artı histon proteini eşittir kromatin. Hücre bölünmesi sırasında kromatinler kısalıp kalınlaşarak kromozom dediğimiz yapıları oluşturur. Kromozomlar ise birbirinin kopyası iki tane kromatit içerir. Çünkü D N A interfazda bölünme öncesinde kendisini eşlemiştir. Bu yüzden her bir kromozom birbirinin kopyası olan iki tane kardeş kromatit içerir. Canlının kalıtsal karakterlerini taşıyan kromozomlar hücrelerde türe özgü sayıda bulunur. Mesela insanda kırk altı kromozom, köpekte yetmiş sekiz kromozom vardır. Bir notum var. Partenogenezle çoğalan canlılar hariç aynı tür bireylerin kromozom sayıları aynı olur. İnsanda kromozom kırk altıdır dedik. Dünyada yaşayan bütün insanlarda kromozom sayısı kırk altıdır. Kromozom sayısı aynı olan bireylerin aynı tür olduğu ise kesin değildir. Örnek veriyorum, insan, kurtbağrı bitkisi ve molina balığı. Bu üç türün de kromozom sayısı kırk altıdır. Fakat biri insan, biri bitki, biri de balıktır, yani hayvandır. Canlının gelişmişliği ile kromozom sayısı arasında bir ilişki yoktur. Örnek veriyorum, insanda kırk altı, eğrelti otunda beş yüz tane kromozom vardır. Bu beş yüz sayısı büyük bir rakamdır ve ama biri ot, diğeri insan dediğimiz kompleks bir varlıktır. Yani gelişmişlikle kromozom sayısı arasında bir ilişki yoktur. Canlının benzerliğindeki en önemli kriter D N A şifrelerinin benzer olmasıdır. Şimdi D N A'da genler var. Gen nedir? Belirli sayıda yaklaşık bin beş yüz tane nükleotitten oluşan ve en az bir protein veya R N A'nın sentezinden sorumlu olan D N A parçasına biz gen diyoruz. Şimdi burada bir karşılaştırmalar yaptım. Bakteri, bitki, hayvan ve mantar hücresindeki karşılaştırmalar. Hücresel yapı olarak. Şimdi bakalım. Bakteride hücre zarı. Hücre zarı dediğimiz yapı bakteri, bitki, hayvan ve mantar hepsinde vardır. Hücre duvarı dediğimiz zardan hariç başka bir yapı bakterilerde vardır ve bakteride bunun adı peptidoglikandır. Bitkilerdeki hücre duvarı selüloz yapılıdır. Hayvanlarda hücre duvarı diye bir olay yoktur ama mantarlarda vardır. Mantarda da bir polisakkarit olan kitinden oluşur.
Çekirdek dediğimiz yapı bakterilerde yok. Bitkilerde, hayvanlarda ve mantarlarda çekirdek dediğimiz organel vardır. D N A'nın şekli, bunlar testlerde, öncüllerde karşınıza gelebilir. Bakterilerde sitoplazmada serbest halde dolaşan bir D N A vardır ve D N A'nın yapısı halkasaldır. Yani yuvarlak gözükür. Şu şekilde birbiriyle iç içe geçmiş iki tane halka gibi düşünün. Bitkilerde ise, hayvanlarda ve mantarlarda ise D N A'nın yapısı doğrusaldır. Ribozom dediğimiz organel bütün canlıların ortak özelliğinde gördüğünüz olmazsa olmaz ve protein sentezinin yapıldığı organel bakteri, bitki, mantar, hayvan neyse bütün canlılarda bulunan bir organeldir. Mitokondri dediğimiz çift zarlı ve enerjinin üretildiği organel bakterilerde yok. Bakterilerde e peki oksijen solunum yapan bakteriler nasıl yapıyor derseniz, e, bakteri hücre duvarında böyle tırnak gibi bir çıkıntı vardır. Hücre zarından oluşur. Biz buna mezozom deriz. Mezozom solunum enzimlerini bulunduran bir yapıdır ve oksijenli solunum yapan bakteriler mezozom dediğimiz yapıyla oksijenli solunum yapar ve enerji üretirler. Bitkilerde, hayvanlarda ve mantarlarda mitokondri var. Plastit dediğimiz yapılar bakteride bakın yoktur ama bitkilerde vardır. Zaten plastit deyince kloroplast, kromoplast ve lökoplast dediğimiz bitkiye özel yapılar. Bunlar bitkilerde var, hayvanlarda yok ve mantar dediğimiz canlıda da yok. O yüzden de mantar zaten bitki sayılmıyor ve sınıflandırmada ayrı bir kategoriye konuyor. Klorofil dediğimiz renk pigmenti, ışığı soğuran klorofil A ve B gibi pigmentler bakterilerin bazılarında var ki bazı bakteriler bunu taşıyıp fotosentez yapabilecekler. Bitkilerde kesinlikle var, hayvanlarda yok ve mantar dediğimiz canlıda yok. O yüzden mantarları hayvanlara da bu özellikleriyle benzetirler. Sentrozom dediğimiz organel bakteride, bitkide böyle bir organel yok ama hayvanlarda mutlaka var. Mantarda ise gene yok arkadaşlar. Ee, lizozom hücre içi sindirimin yapıldığı yerdir. Bakterilerde ve bitkilerde lizozom yoktur. Bunlarda bakterilerde lizozom benzeri fitolizozom dediğimiz e, hücre içi sindirim yapılmaz. Bakterilerde hücre dışı sindirim yapılır ama o sindirim enzimleri fitolizozom dediğimiz lizozom benzeri yapıda oluşturulur. Hayvanlarda ve insanlarda vardır. Mantarlarda da gene lizozom benzeri bir yapı bulunmaktadır arkadaşlar. Böylelikle bu konuyu da ne yaptık? Özetledik. Şimdi bizim Diğer bir ünitemiz var. Ee, dokuzuncu sınıfa ait son ünitemiz sınıflandırma birimi ve basamakları. Hemen bugün şöyle çok basit bir bahsedeceğim. Sonra bir daki, bir dahaki videomuzda daha detaylı göreceğiz. Sınıflandırma da sistematik ya da taksonomi gibi bir şeyler, kelimeler duyacaksınız. Sistematik nedir? Taksonomi ile eş anlamlı kullanılmasına rağmen taksonomi sınıflandırmanın teorisini ve prensiplerini ifade eder. Sistematik ise sınıflandırmanın uygulanması, uygulanması işini yapar. Sınıflandırmanın da birçok amacı vardır. Neden canlılar böyle belirli kategorilere, sınıflara konmuş? Yani omurgalı denmiş, omurgasız denmiş. Ee, neden bu yapılmış? Yani bir sınıfa konmuş, onlardan bahsediyor. Bakalım. Şimdi biyolojik çeşitlilik çok fazla. Dünyada çok fazla tür var. Size bir örnek vereyim. Bakteri diyoruz ama bir bakterinin bile kendi içinde yirmi beş bin türü vardır arkadaşlar. Ve bunun dünya üzerindeki dağılımının nasıl olduğunu anlam, anlayabilmek için insanlar, bilim insanları canlıları sınıflandırmak istemişler. İki, çok fazla çeşitliliğe sahip olan canlıları daha kolay öğrenebilir hale getirmektir amaç. Yani şimdi internet var elimizin altında, bir canlıyı merak ettiğimizde, ismini yazdığımızda hemen sınıflandırmanın, daha öncesinde sınıflandırma yapılmıştı ve o canlının ne olduğu, nasıl özelliklerinin olduğunu hemen ne yapabiliyoruz? Kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Üç, canlılarla ilgili genelleme yapabilmek, işte omurgalı, omurgasız gibi. Dört, bilim insanları arasında iletişim ve dil birliği sağlar. Ortak bir var. Çünkü İngilizce konuşan var, Çekçe konuşan var, ne bileyim Latince konuşan var. Ama bütün bilim insanları arasında iletişim ve dil birliği olması açısından yapılmıştır. Beş, dünya üzerinde yaşamış eski ve yeni türleri karşılaştırarak eski ile yeni türler arasındaki farklar, neden ve sonuç ilişkilerini araştırmak adına anlamında sınıflandırma faydalı olmuştur. İlk sınıflandırma, yani basit sınıflandırma çalışmasını ise ta eski Yunan'da, böyle milattan önce üç yüzlerde düşünün, Aristo diye bir bilim insanı sınıflandırma ile ilgili basit bir çalışma yapmış. Canlıları işte bitkiler ve hayvanlar diye ayırmış. Sonra yaşam ortamlarına göre onlara bir ad vermiş. İşte karada, havada ve suda yaşayan hayvanlar diye basit, kendi çapında bir ilk sınıflandırmayı yapmıştır.